Mısır mitolojisinin en eski hikayelerinden biri. Tanrıların gazabına uğrayan insanlığın yok olmanın eşiğine geldiği bir efsane. Bu, güneş tanrısı Ra'nın gözyaşlarından doğan bir hikaye. Antik Mısır'ın en güçlü tanrılarından biri olan Ra, sadece güneşi değil, aynı zamanda yaşamın kendisini de yönetiyordu. O, hem tanrıların hem de insanların efendisiydi. Bir zamanlar Ra, yeryüzünde insanlar arasında yürüyordu ve onları koruyordu. Ancak zamanla insanlar Ra'ya olan saygılarını yitirdi. Ona baş kaldırmaya ve isyan etmeye başladılar. İnsanların bu isyanı Ra'yı derinden öfkelendirdi. Güneş tanrısı, Tanrılar Meclisi'ni topladı ve ne yapması gerektiğine karar vermek istedi. Mecliste tanrılar insanlığın cezalandırılması gerektiğini söyledi. Ra bu öneriyi kabul etti ve intikam için en korkunç gücünü çağırdı, Sekhmet. Sekhmet, Ra'nın intikam tanrıçasıydı. O, kana susamış bir savaşçıydı. Sekhmet yeryüzüne indi ve insanları avlamaya başladı. Nerede bir isyan varsa orada Sekhmet'in gazabı vardı. Kan nehir gibi akıyordu ve dünya bir korku yerine dönüşmüştü. İnsanlık yok olmanın eşiğine gelmişti. Ra, kısa sürede insanların tamamen yok olacağından korktu. Ancak Sekhmet durdurulamaz bir güçtü. Onu durdurmak için Ra bir hile düşündü. Kırmızı şarapla dolu bir havuz hazırladı ve bunu kan gibi görünmesini sağlayacak şekilde sundu. Sekhmet bu sıvıyı kan sandı ve kana susamışlığını gidermek için içmeye başladı. Şarap onu sarhoş etti ve sonunda sakinleşerek geri çekildi. Sekhmet'in gazabı durduğunda geride kalan insanlar Ra'ya yeniden bağlılık yemini ettiler. İnsanlık, tanrıların gücünü bir kez daha anlamıştı. Bu olay Mısırlılara tanrılarla olan ilişkilerinin önemini hatırlattı ve Ra'nın yüce bir lider olarak saygı görmesini sağladı. Ra'nın gözyaşları hem yıkımı hem de yeniden doğuşu temsil eder. Bu hikaye, Antik Mısır'da tanrıların sadece koruyucular değil, aynı zamanda insanlığın sınırlarını çizen yüce varlıklar olduğuna dair güçlü bir hatırlatmadır. Eğer Antik Mısır'ın gizemli hikayelerini öğrenmek istiyorsanız, kanalıma abone olun ve bir sonraki mistik yolculuğumuzda görüşmek üzere. Bu hikayeyi nasıl buldunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.